Arkadaşlar set çıkışı göl gördük. Göle gireceğiz. Girek mi kız? Girek. Girek de o bitli kafası görsün pasaklı Pakize. Sedat Bey giriyor muyuz? Giriyoruz. Bu zaten hep plaja gider gibi turist de ben. Hadi. 22 diyorum. Tam girecektik, arkadaş dedi ki kim girse ölüyor. Sedat Bey siz bence biraz gidin. Öne doğru. Bir şey olursa haber ver bize. Ya hevesinden <laughs> geldi, kursağımızda kaldı. Neyse kız sen saçlarını yıka bari biraz.
Ben yıkayayım saçlarımı.
Ucundan şuradan sok ayakları, sok ayakları. İki şaşal doldurun. <laughs> Evet, bizim evimizin en büyük problemi neydi? Kızartmanın yasak olması. Özellikle patates ve balık. Neyse ki hala balığı eve sokmuyorum ama. Patatesi sırf haneye çözüm kardeşciğizim yesin diye evde pişirmek için bakın ne aldım. Yasomi'nin muhteşem görmüş olduğunuz gibi yağsız kızartma makinesi. Kızartma mı? Sadece kızartma değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi et, tost, kek, sebze, Allah ne verdiyse at gitsin. Arkadaşlar ne pişirseniz pişirin, bakın görmüş olduğunuz gibi resimde var. Patates diyorsanız çat 195 derecede minimum 20 dakika diyor. Kek mi diyorsunuz çat 150 derecede 30 dakika. Şimdi patateslerimizi vereceğiz Allah'ın izniyle, haydi bakalım. Patateslerimizi yağladık, tuzladık. Veriyoruz fırına. Bakın şurada patates var. Nerede kız patates? Şu patates. Çalıştırma tuşuna bastık. Haydi bakalım. 20 dakika sonra görüşmek dileğiyle.
Şükürler.
Evet, kaldı son 3 dakikamız. Patateslerimiz çıkacak. Evet, süremiz doldu ve görmüş olduğunuz gibi aspiratör batmadan, ocak yağlanmadan patateslerimiz kızardı. Eğer siz de ev batmasın, rahat rahat balık, köfte, ızgara, patates kızartın diyorsanız o zaman linki buraya bıraktım. Siz de Yosami'nin muhteşem pişiricisini deneyebilirsiniz. Arkadaşlar yemek sepeti yenilenmiş, arayüzü harika olmuş ama ben yine de şu marketi bir tozunu almak istiyorum. Ana fıs fıs bitti ya kız. Hemen yemek sepetinin marketinden siparişimi vereyim, eksiklerimi tamamlayayım. Evet. Oh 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 oh, ne ararsanız var. Şimdiden mis gibi deterjan kokuyor buralar. Evet, siparişimi de verdim. Eksiklerimi tamamladım. Yenilenen yemek sepetiyle sipariş vermek çok kolay ve eğlenceli. İndirimler, kupon fırsatları, 7/24 sipariş hakkı, ürün çeşitliliği, ödeme kolaylıkları, birçok güzel yönü var. Siz de mutlaka inceleyin.
Evet, akrabamıza oturmaya gidiyoruz çaya. O yüzden en rahat kombinimi giydim. Yoksa çay içerken belime yok pantolonun kemeri bilmem nesi. Hele annemin de kombinini. Annem de bana diyor ki pijamayla mı gidiyorsun? Pijama değil bu, eşofman bir kere. Bak bugün de kırmızısını giydim. Çok rahat. Çünkü çay içiyoruz, çorba içiyoruz. Ondan sonra belim karnım şişti, pantolon dar geldi. Oturdum rahat. Rahat rahat ayağımı uzatmak varken niye kendimi darlayayım şu 3 günlük dünyada? Arkadaşlar ölümlü dünya. Bırakın pantolonu, pijama giyin, pijama. Evet arkadaşlar, akraba lokalimiz başlamak üzere ama onun öncesinde hemen size Büşra'nın çekilişinin haberini veriyorum. Tam 5 kişiye gram altın, 5 tane robot süpürge, 5 tane baget yüzük, 15 kişiye de sürpriz hediye veriyor. Yapmanız gereken Büşra'yı ve Büşra'nın takip ettiklerini takip etmek, ardından beklemek. Bakalım kimlerin olacak hediye, haydi buyurun.